Herkese merhaba. Önümde bir realme C73 var ve sizlerle uygulamaları silmeye gerek kalmadan nasıl alan boşaltabileceğinizi paylaşmak istiyorum. Öncelikle uygulamaları düzeltmeyi deneyeceğiz. Yani belirli uygulamalar için depolama alanını boşaltmaya çalışacağız. İlk olarak ayarlara girelim ve ardından uygulamaları bulmak için aşağı kaydırmamız gerekiyor. Sonra uygulama yönetimine dokunalım ve burada bu cihazda şu anda yüklü olan tüm uygulamaların bir listesini göreceğiz. Yapmamız gereken tek şey aslında hepsini tek tek gözden geçirmek. Açıkçası bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Hepsini gözden geçirin, belirli bir uygulamaya dokunun ve depolama kullanımına gidin. Ve burada gördüğünüz gibi önbellek ile ilgili bir bölümümüz var. Yani sadece önbelleği temizleye dokunun ve gördüğünüz gibi cihazınız bunu hemen kaldıracaktır. Verileri temizle seçeneğine dokunmanızı önermiyorum. Tabii ki bu uygulamanın tüm verilerini silmek istemiyorsanız. Yani karar size kalmış ama sadece önbelleğe odaklanın. Ve dediğim gibi bu uygulamaların hepsini gözden geçirmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. İkinci olarak indirmeleri kontrol etmek gerekiyor. Çünkü dürüst olalım, genellikle birçok şey indiriyoruz ve sonra unutuyoruz. Yani örneğin bazı belgeler, bazı fotoğraflar ya da videolar veya her neyse. Şimdi indirmeler klasörünü kontrol edelim ve tabii ki hangi yöneticiyi kullanmak istediğiniz size bağlı. Mesela Google tarafından sunulan bu ya da önceden yüklü olan şu uygulama gibi. Seçim size kalmış. Sadece dosya yöneticisine dokunun ve indirmeleri bulun. Burada herhangi bir indirmem yok ama gördüğünüz gibi farklı kategorilere ayrılmış. Yani bunların üzerinden geçebilir, kontrol edebilirsiniz. Hangi verilerin hala gerekli olduğunu ve hangilerinin silinebileceğini belirleyip ardından basitçe silin, kurtulun çünkü gerçekten çok fazla yer kaplıyorlar. Cihazımızı optimize etmek ve temizliğimizi geliştirmek için bir diğer yöntem de telefon yöneticisini kullanmaktır. Bu seçenek, yani bu uygulama bu cihazda önceden yüklü olarak geliyor. Bu yüzden basitçe üzerine dokunup listede bulabilirsiniz ve ardından sadece optimize et seçeneğine değil, aynı zamanda kesinlikle depolamayı temizle seçeneğine dokunmanızı tavsiye ederim. Burada gördüğünüz gibi derin temizlik seçeneğimiz var. Cihazınız size hangi verileri kayıp yaşamadan silebileceğinizi gösterecek. Mesela fotoğraflara girelim, fotoğraflara gidebiliriz. Tamam, tümüne izin ver ve temelde cihazınız size örneğin çok da önemli olmayan ekran görüntülerini gösterecek ve Videolar için de aynı şekilde böylece belirli bölümlere girip verileri silebileceksiniz. Ayrıca temizle seçeneğine dokunabilirsiniz ve cihazınız bunu sizin için yapacaktır. Çok fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Yani derin temizlikten bahsediyorum. Elbette bunu manuel olarak yapmanız gerekiyor ama normal bir temizlikte endişelenmeyin. Cihazınız bunu sizin için halledecek. Ve tavsiye ettiğim bir diğer şey de fotoğrafları veya videoları başka bir yere taşımayı düşünmenizdir. Örneğin Google Fotoğraflar, OneDrive veya benzeri bir yere yani yedekleyip telefonun dahili hafızasından silmeniz, böylece biraz yer açabilirsiniz. Tamam, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen abone ol butonuna basın ve beğeni bırakın.